Ediyoruz arkadaşlar. Kanda solunum gazlarının taşınması. İnsanda solunum gazları solunum pigmentleriyle taşınıyor arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştik. Solunum pigmenti insanda iki tanedir arkadaşlar. Bir tanesi miyoglobin, bir tanesi de hemoglobindir arkadaşlar. Hemoglobin oksijenin dokulara kadar gitmesini, dokularda metabolizma sonucu oluşmuş olan karbondioksiti de akciğerlere kadar taşınmasını sağlayan pigment arkadaşlar. Miyoglobin ise kaslarda bulunan, kaslara kırmızı rengi veren pigment arkadaşlar. Sonunda gazların taşınması arkadaşlar. Arkadaşlar, moleküller hangileri arkadaşlar? Moleküller hemoglobindir. Hb. Hemoglobin oksijenle kompleks oluşturduğu zaman oksihemoglobin olarak adlandırılıyor. Hemoglobin karbondioksiti taşırken karbamino hemoglobin formatında plazmada taşıyor arkadaşlar. Bikarbonat şeklinde görev yapan molekül var. Bir de karbonik asit şeklinde moleküller mevcuttur arkadaşlar. Arkadaşlar, oksijenin taşınması. Oksijenin taşınması biliyorsunuz akciğerlerden dokulara doğru olmaktadır arkadaşlar. Oksijen iki şekilde taşınıyor. Çok büyük bir kısmı oksihemoglobin şeklinde, çok küçük bir kısmı ise plazmada çözülmüş bir şekilde taşınıyor arkadaşlar. Gençler, çok büyük kısmı derken çok çok büyük. %98 kadar oksihemoglobin şeklinde taşınıyor arkadaşlar. Karbondioksit taşınması nasıl olur arkadaşlar? Karbondioksitin taşınması ise 3 farklı şekilde oluyor arkadaşlar. Büyük bir kısmı bikarbonat şeklinde taşınıyor arkadaşlar plazmada. Ama çözülmüş bir şekilde değil arkadaşlar. Plazmada bikarbonat şeklinde taşınıyor arkadaşlar. %20'lik kısmı ise karbaminohemoglobin şeklinde taşınmaktadır arkadaşlar. Karbaminohemoglobin şeklinde Şeklinde taşınmaktadır arkadaşlar. %3'lük küçük bir kısmı ise plazmada çözülmüş bir şekilde dokulara kadar, pardon arkadaşlar, alveollere kadar taşınıyor. Karbondioksitin taşınması dokulardan alveollere doğrudur. Yani dokulardan akciğerlere doğrudur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gazların taşınması nasıl gerçekleşiyor? Biraz onun üzerinde duralım arkadaşlar. Şimdi oksijenin taşınmasını ve karbondioksitin taşınmasını şeklimiz üzerinde çalışarak nasıl gerçekleştiğini beraber inceleyelim arkadaşlar. Şöyle şeklimizi birazcık büyütelim. Şöyle şeklimizi büyütelim. Evet arkadaşlar. İlk önce oksijenin taşınması. Oksijen taşınırken nereden, nasıl bir şekilde taşınıyor? Kana geçtiğinde nasıl taşınıyor? Hangi moleküllerle bağ oluşturuyor? Bağ oluştururken enzim kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Bağ oluşturduktan sonra yani akciğerlerden, alveolden doku kılcallarına, hemoglobine geçtikten sonra hangi yolu izliyor, hangi organlardan geçiyor, onun incelemesini yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz oksijenimizi burnumuzdan alalım. Yutak, gırtlak, soluk borusu, bronşlar, bronşçuklar ve uçlarında üzüm salkımı şeklinde bulunan alveollere kadar geliyor. Bir alveolün büyütülmüş şekli arkadaşlar. Bir oksijen molekülünün izlediği yolu inceleyelim arkadaşlar. Alveollere geldi. Alveollere gelen oksijen nispi basıncı çok fazla olduğundan dolayı alveollerden alveol kılcallarına geçiyor arkadaşlar. Alveol kılcallarına geçerken oksijen ile bağ oluşturuyor. Oksijen hemoglobin ile bağ oluşturuyor arkadaşlar. Oksihemoglobin formatına geçiyor. Arkadaşlar bu bağ oluştururken kesinlikle enzim kullanılmıyor arkadaşlar. Yani enzimsiz bir reaksiyon gerçekleşiyor. Oksihemoglobin şeklinde Alveol kılcallarına geçiyor arkadaşlar. Alveol kılcallarından akciğer kılcalları, akciğer kılcallarından akciğer toplar damarı, akciğer toplar damarından kalbin sol kulakçığı, kalbin sol kulakçığından kalbin sol karıncığı, sol karıncıktan aort, aorttan ilgili organın atar damarı, ilgili organın atar damarından ilgili organın doku kılcallarına geldikten sonra artık buradan dokuya geçmesi gerekiyor. Neyi? Oksijenin arkadaşlar. Gene enzimsiz bir şekilde oksihemoglobin formatı hemoglobinle oksijen birbirinden ayrılarak ilk önce oksijen doku sıvısına, daha sonra da hücreye geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, oksijenin hemoglobinden ayrılmasını sağlayan etken pH'tır arkadaşlar. Dokularda doku kılcallarına geçmiş olan metabolizma sonucu oluşmuş olan karbondioksit doku kılcallara geçerek asitliği arttırıyor arkadaşlar. Yani pH'ı düşürüyor. pH düştüğü anda otomatikmen oksihemoglobin formatı oksijen ve hemoglobin şeklinde ayrılıyor arkadaşlar. Burada pıtır pıtır oksijenden hemoglobinden ayrılarak doku sıvısına geçiyor. Doku sıvısında ise doku hücrelerine geçerek burada oksijen besinle birleşip karbondioksit, su ve enerji oluşuyor arkadaşlar. Bu enerjiyi hücre kendi metabolizması için kullanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, oluşmuş olan karbondioksit zehir etkisi yapıyor. Kesinlikle dışarı atılması gerekiyor. Dokularda solunum sonunda oluşmuş olan karbondioksit hücrelerden doku sıvısına, oradan da doku kılcalına geçiyor arkadaşlar. Doku plazmasından alyuvar içerisine geçiyor arkadaşlar. Birazcık büyütelim. Şöyle yakından inceleyelim arkadaşlar.
Şurası bizim alyuvarımız. Yani hücreden doku sıvısına, doku sıvısından kan plazmasına, oradan da alyuvara gelmiş olan karbondioksit, suyla tepkimeye giriyor arkadaşlar. Burada karbondioksit ve su tepkimeye girerken karbonik anhidraz enzimi kullanılıyor arkadaşlar. Burası enzimsiz bir reaksiyon değil arkadaşlar. Burada karbonik anhidraz enzimi kullanılıyor arkadaşlar. Karbonik anhidraz enzimi sonucunda bizim karbondioksit ve su birleşip karbonik asite dönüşüyor arkadaşlar. Daha sonra karbonik asit, bikarbonat ve hidrojen iyonlarına ayrışarak bikarbonat kan plazmasına geçiyor. Hidrojen ise hemoglobin tarafından tutuluyor arkadaşlar. Burada hidrojenin kan plazmasına geçmeyip hemoglobin tarafından tutulması kanın pH'ını yani asitliği kontrol altında tutmaya yöneliktir arkadaşlar. Hidrojen iyonları biliyorsunuz asitliği artırıcı bir etki yapar arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için de hemoglobin hidrojeni tutuyor arkadaşlar. Ve kan da bu şekilde taşınıyor. Hidrojen hemoglobin tarafından tutulmuş alyuvarda, bikarbonat ise plazmada taşınma koşuluyla akciğere doğru yola çıkacaklar arkadaşlar. Gelelim akciğerlerden doku sıvısından akciğerlere doğru yola çıkarken hangi yolu izliyor arkadaşlar? Bikarbonatımız karbondioksitin taşınma şekli yani %70'i yakın bu şekilde taşınıyor. Doku kılcallarında zaten bu reaksiyonlar gerçekleşiyor. Daha sonra ilgili organın toplar damarı, ilgili organın toplar damarı yani ilgili organdan kanı kalbe doğru götüren toplar damar arkadaşlar. İlgili organın toplar damarı. Ana toplar damar üst veya alt ana toplar damar olabilir.
Daha sonra kalbin sağ kulakçığı, daha sonra kalbin sağ kulakçığından kalbin sağ karıncığı, sağ karıncığından akciğer atardamarı, akciğer atardamarından akciğer kılcallarına geçiyor arkadaşlar. Akciğer kılcallarına geçerken ne gibi olaylar gerçekleşecek arkadaşlar? Arkadaşlar burada oksijenin akciğer kılcallarına geçmesiyle oksijenin kısmi basıncı karbondioksitin kısmi basıncından çok daha fazla olmaktadır arkadaşlar. Burada karbondioksit şeklinde dışarı taşıması için aynı şekilde gene bikarbonat alyuvarın içerisine, yani kan plazmasında akciğer kılcallarına kadar gelmiş olan bikarbonat alyuvara geçerek alyuvarda tekrar ayrılmış olan hidrojenine tekrar birleşiyor arkadaşlar. Burada bikarbonat hidrojenle birleşerek karbonik asiti oluşturuyor arkadaşlar. Daha sonra karbonik asit tersine bir şekilde görev yapan karbonik anhidraz enzimin etkisiyle su ve karbondioksite kadar parçalanıyor arkadaşlar. Su ve karbondioksite kadar parçalanmış olan karbonik asit karbondioksit ve su formatında alveollere geçiyor arkadaşlar. Alveollerde gelmiş olan karbondioksit bronşlara, bronşçuklara, bronşçuklardan bronşlara, bronşlardan soluk borusuna, gırtlak, yutak ve ağızdan veya burundan dışarı atılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gazların taşınma mekanizması da böyle arkadaşlar. Yani özetleyecek olursak arkadaşlar, sevgili gençler, oksijen alveollere kadar geldi. Alveollerden oksijen Akciğer kılcallarına geçti. Akciğer kılcallarında alyuvara geçti. Alyuvarda hemoglobinle bir bağ yaptı. Oksihemoglobin oluştu. Oksihemoglobin akciğer kılcallarında zaten görev yapıyor. Akciğer kılcallarında. Akciğer kılcallarında akciğer toplar damarına. Akciğer toplar damarına kalbin sol kulakçığı, kalbin sol karıncığı, aort en büyük atar damarı arkadaşlar. İlgili organ atar damarı ve doku kılcallarına. Doku kılcallarında böyle arkadaşlar. Geldikten sonra burada asitlik fazla olduğundan dolayı oksijen hemoglobinden ayrılıyor arkadaşlar. Hemoglobinden ayrılan oksijen difüzyon kurallarına göre doku sıvısına, doku sıvısından da hücrelere geçiyor arkadaşlar. Hücrelerde gelmiş olan besin ile gene aynı kanla geliyor. Tekrar kanla gelmiş olan oksijeni birleştirerek karbondioksit, su ve enerji açığa çıkıyor. Burada temel amaç enerji elde etmektir arkadaşlar. Enerji elde edilirken de yan ürün olarak su ve karbondioksit açığa çıkıyor arkadaşlar. Bu karbondioksitin zehirli etkisinden kurtulmak için karbondioksiti atmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki karbondioksit nasıl atılır? Karbondioksit, oluşmuş olan karbondioksit ilk önce doku sıvısına, yani hücreden doku sıvısına, doku sıvısından kan plazmasına, oradan da alyuvara geçiyor arkadaşlar. Alyuvarda karbonik anhidraz enziminin etkisiyle suyla birleşip kim? Karbondioksit. Karbondioksit suyla birleşip karbonik asiti oluşturuyor. Karbonik asit bir hidrojenini hemoglobine vererek bikarbonata dönüşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar, karbonik asit olarak taşınmamasının sebebi kan asitinin, yani kanın pH'ını dengede tutmak içindir arkadaşlar. Karbonik asit olarak taşınmaz. Bikarbonata dönüştükten sonra ayrılmış olan hidrojen de plazmaya geçip taşınmaz arkadaşlar. Ayrılmış olan hidrojen hemoglobin tarafında tutuluyor.
Oluşmuş olan bikarbonat da plazmaya geçiyor. Ve bu şekilde doku kılcallarından ilgili organ toplar damarına, ana toplar damara, oradan kalbin sağ kulakçığına, kalbin sağ kulakçığından kalbin sağ karıncığına, kalbin sağ karıncığından akciğer atar damarı ve akciğer kılcallarına kadar karbondioksit geliyor arkadaşlar. Bikarbonat şeklinde gelen karbondioksit tekrar burada alveolara geçerek alveolarda daha önce ayırmış olduğu hidrojenini bulup onunla bağ oluşturuyor arkadaşlar. Karbonik asite dönüşüyor. Karbonik asite dönüşmüş formatı karbonik anhidraz enzimi ile, ki bu enzim tersinir olarak görev yapıyor. Karbonik anhidraz enziminin etkisiyle su ve karbondioksite dönüştürüyor arkadaşlar. Burada su ve karbondioksit alveollere verilip orada solunum sistemin organlarının vasıtasıyla dışarı atılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gazların kan ile taşınması mekanizması böyle arkadaşlar. Bakalım bir sonraki sayfamızda ne var arkadaşlar? <clears throat> Solunumu etkileyen faktörler nelerdir arkadaşlar? Arkadaşlar, sevgili gençler, tamamıyla pH, yani asitlik, bazlık. Nefes üzerinden nefes alıp verme, yani soluk alıp verme üzerinde etkisi vardır arkadaşlar. Kandaki karbondioksit miktarı değişimi, yani karbondioksit miktarı arttıkça soluk alışverişi artar arkadaşlar. Kanın pH değişimi, yani karbondioksit, hidrojen iyonları, laktik asit arttıkça soluk alışverişi artar. Amaç pH'i dengelemek arkadaşlar. Kanın asidozunu dengede tutmak arkadaşlar. Metabolizmayı hızlandıran hormonlar adrenalin ve tiroksin soluk alışverişini hızlandırıyor arkadaşlar. Ortam sıcaklığının azalması soluk alışverişini hızlandırıyor. Biliyoruz, insanlar sıcakkanlı, yani sabit ısılı canlılardır arkadaşlar.
Isılarını, vücut sıcaklığını belli bir dengede tutmaları gerekiyor. Bunun için de çevre sıcaklığı düştüğü zaman, ortam sıcaklığı düştüğü zaman soluk alışverişi hızlanır, metabolizma artar arkadaşlar. Yükseklere çıkıldıkça oksijenin kısmı basıncı azaldığı için soluk alıp verme hızı artar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir konumuzun yani solunum sistemi konusunun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.